En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da gündemden herkese merhaba. Bugün yedi Şubat iki bin yirmi iki, ben Ferhan Köseoğlu. Haftanın ilk gününde yine yoğun bir gündemle karşınızdayız. Almanya'da kısıtlamaların kaldırılması konusunda hükümet üyeleri anlaşamadı. Sağlık Bakanı ise tedbirlerin Paskalya'dan önce kaldırılabileceğini söyledi. Detayları birazdan paylaşacağız. Avrupa Adalet Divanı banka kredileriyle ilgili emsal bir karara imza attı. Bu kararın tüm detayları da haber bültenimizde olacak. Hollanda'da Türkiye kökenli bir aile hem fiziki hem sözlü ırkçı saldırıya uğradı. Polisin Türk aileye yönelik skandal bir tavır takındığı ortaya çıktı. Bu konunun detayları da haber bültenimizde olacak. Avrupa'da Müslüman gençler maneviyat dolu bir hafta sonunu geride bıraktı. Binlerce genç sabah namazı için camilere koştu. Hem bu konunun detayları hem de gündemin diğer sıcak başlıkları için Camia'da gündem başlıyor. Almanya'da yeni tip koronavirüs salgınında son yirmi dört saatte doksan beş bin iki yüz altmış yedi yeni vaka tespit edildi. Almanya genelinde yirmi dört saat içerisinde kırk dokuz kişi daha maalesef hayatını kaybetti. Son verilere göre yüz bin kişide koronavirüs göstergesi bin dört yüz yirmi altıya yükseldi. Öte yandan Almanya'da tedbirlerin ne zaman kaldırılacağı ile ilgili tartışmalar da sürüyor. S P D Yeşiller ve F D P'den oluşan koalisyon hükümeti korona kısıtlamalarının kaldırılıp kaldırılmaması konusunda anlaşamadı. Federal Sağlık Bakanı Lauterbach ise Omikron varyantının Şubat ortasında zirve yapması ve aşılamanın devam etmesi durumunda tedbirlerin Paskalya'dan önce kaldırılabileceğini duyurdu.
Almanya'da Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Hür Demokrat Parti'den oluşan federal hükümet korona politikasında anlaşmazlık yaşıyor. Başbakan Olaf Scholz'la Başbakan Yardımcısı Robert Habeck, gevşeme için zamanın henüz erken olduğu görüşünü taşırken F D P kısıtlamaların kaldırılmasından yana. Baden-Württemberg Eyalet Başbakanı Winfried Kretschmann yaptığı açıklamada Başbakan Scholz'un pandemi politikalarında güçlü bir yönetim sergilemediği eleştirisini yaptı. Yeşiller Partili siyasetçi, hükümet başkanı bir pandemide güçlü bir yönetim sergilemeli, başka türlüsü olmaz dedi. Ekonomi Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Habeck de elbette bir açılma perspektifine ihtiyacımız var ancak gevşemeler doğru zamanda hayata geçirilmeli dedi. Henüz omikron dalgasının kırılmadığını söyleyen Habeck, gevşeme konusunda tüm eyaletlerin ortak hareket etmesi gerektiğini vurguladı.
Almanya'da on altı Şubat tarihinde Başbakan Scholz'la eyalet başbakanları bir araya gelecek. yirmi dört Ocak tarihinde federal hükümetle eyalet hükümetleri hastanelerde doluluk yaşanmaması halinde açılma perspektifleri oluşturulması konusunda mutabık kalmıştı. Almanya Sağlık Bakanı Karl Lauterbach şimdiye kadar yaptığı açıklamalarda Almanya'da omikron dalgasının zirvesine Şubat ortasında ulaşacağını tahmin ettiğini söylemişti.
Es ist ganz klar, dass eine Booster.
Almanya'da anketlere göre halk da kısıtlamaların kaldırılmasından yana. Bild am Sonntag'ın I N S A'ya yaptırdığı kamuoyu anketine göre halkın yüzde kırk dokuzu gevşemeden yana, yüzde kırk dördü ise korona kısıtlamalarının sürmesini savunuyor.
Fransa'da Cumhurbaşkanı Macron'un iki bin on sekiz yılında ilk işaretini verdiği Fransa İslamı Projesi hedefi dahilinde uygulamaya konulan Fransa İslamı Forumu hafta sonu Paris'te gerçekleştirildi. İçişleri Bakanlığı'nın belirlediği listedeki isimlerin katıldığı, birçok İslami kuruluşunsa temsil edilmediği Forif toplantısına İçişleri Bakanı Gerald Darmanin başkanlık etti. Darmanin, Fransa İslamı Forumu'yla hükümetin büyük İslami kuruluşlarla değil Müslüman tabanla doğrudan muhatap olacağını ima etti.
Fransız hükümetinin oluşturduğu Fransa İslamı Forumu'nun ilk toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya İçişleri Bakanı Gerald Darmanin, çok sayıda üst düzey yetkili, Müslüman kuruluşun temsilcileri ve din görevlileri katıldı. Darmanin toplantıda yaptığı konuşmada ülkede diğer dinler gibi İslam'ın da yeri bulunduğunu ve bunun Fransız dini olduğunu savundu. Müslümanlarla devlet arasında yeni bir diyaloğun inşa edilmesi gerektiğini ifade eden Darmanin, hükümetin artık tek bir Müslüman kuruluşunu muhatap almayacağını söyledi.
Connaissons votre famille.
Fransa İçişleri Bakanı, ülkedeki Müslümanların ve kuruluşların yurt dışı etkilerinden kurtulması gerektiğini, hiçbir ülkenin buradaki Müslümanlar üzerinde hakkı bulunmadığını savundu. Hükümetin iki bin üçten bu yana resmi muhatap olarak kabul ettiği Fransa İslam Konseyi'nin başarısızlığından dersler çıkarılması gerektiğini dile getiren Darmanin, Forif'in Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un talebiyle oluşturulduğunu belirtti. Darmanin, ülkedeki din görevlilerinin bir statüye sahip olması için Müslümanların yanında olacaklarını söyledi. iki bin yirmi dörtten itibaren yurt dışından din görevlilerinin ülkeye gelmesini kabul etmeyeceklerini hatırlatan Darmanin, ülkede Müslüman karşıtı saldırılarda artış yaşandığını aktardı. Forif'in bünyesinde oluşturulan dört çalışma grubunda imamların eğitimi, cezaevleri, hastaneler ve ordudaki din görevlileri, camilerin güvenliği ve ayrılıkçı yasanın uygulanması konuları ele alındı. Çalışma gruplarında İçişleri Bakanlığı'nın ve valilerin belirlediği Müslümanlar, din görevlileri ve Müslüman kuruluşların temsilcileri yer aldı.
Şimdi de Hollanda'da polis ve belediyenin Türkiye kökenli bir aileye yönelik savcılığın açıklamasıyla da tescillenen ayrımcı uygulamasını getireceğiz ekranlarınıza. Hollanda'nın turistik Giethoorn köyünde Türkiye kökenli Hatice Yılmaz ve on beş yaşındaki oğlunun uzun süredir ırkçı tacize maruz kaldığı, polis ve belediyenin de bu eylemlere karşı yeterince adım atmadığı ortaya çıktı. Irkçılar bulundukları yerdeki tek Türkiye kökenli aile olan Hatice Yılmaz'ın otomobiline tekme atıp aynasını kırdı. Yetmedi, evin etrafında dolaşarak aileyi ırkçı sözlerle tehdit etti. Kanser Türkler köyümüzden defolun sloganları attılar. Asıl skandal da bundan sonra yaşandı. Hatice Yılmaz yaşadığı olaylarla ilgili polise şikayette bulunurken emniyet birimleri bütün bu eylemleri gençlerin yaramazlığı olarak değerlendirerek Türkiye kökenli Yılmaz'ın şikayet başvurusunu geri çevirdi.
In Zembla.
Hollanda'nın turistik Giethoorn köyünde belediye ve polisin Türkiye kökenli Hatice Yılmaz ve on beş yaşındaki oğlunun uzun süredir hedef olduğu ırkçı tacize karşı yeterince adım atmadığı ortaya çıktı.
Discriminatie.
Er werd wel vaak eh, poephoofd gezegd en dat ik op een aap leek.
Ik kan echt niet meer genieten van het leven, Dirk.
Savcılık, ırkçı saldırganlık karşısında belediye ve polisin gerekeni yapmadığını kabul ederek davanın dosyasının yeniden açılacağını bildirdi. Hollanda'daki kamu yayıncısı N O S'ta yayımlanan haber programı Zembla'ya göre iki bin altı yüz otuz nüfuslu köyde yaşayan tek Türkiye kökenli kişiler olan Hatice Yılmaz ve on beş yaşındaki oğlu Yusuf, iki bin yirmi yılından bu yana ırkçı saldırıların hedefinde.
Ons huis bekogeld, deur geschopt, vier aangifte gedaan.
Programda yer alan güvenlik kamerası kayıtlarına göre on dört on sekiz yaş arasındaki bir grup genç akşamları bekar anne Hatice Yılmaz ve oğlunun yaşadığı evin önüne gelerek "Yabancılar kendi ülkenize defolup gidin, kanser Türkler köyümüzden defolun" gibi ırkçı sloganlar atıyor.
Komst en won.
Hollandalı gençler zaman zaman da Hatice Yılmaz'ın otomobiline tekme atarak aynasını kırıyor.
Zijn we bang voor ons leven
Hatice Yılmaz birkaç kez polise başvurdu. Ancak polis bütün bu eylemleri gençlerin yaramazlığı olarak değerlendirerek iki kez şikayet başvurusunu geri çevirdi. Zembla programına göre polis, ırkçılık beyanlarını hafife alarak kanıtları kaybetti ve savcılığı bu konuda bilgilendirmedi. Doğu Hollanda Savcılığı cezai açıdan davanın şimdiye kadarkinden farklı bir yaklaşım gerektirdiğini kabul etti. Savcılığa göre bazı şikayet ve belgeler ayrımcılık görevlisi tarafından göz ardı edildi. Savcılık delil yetersizliği nedeniyle kapatılan dava dosyasının yeniden ele alınacağını açıkladı.
Avrupa Adalet Divanı banka kredileriyle ilgili emsal bir karara imza attı. Avrupa'nın yüce yargı organı olan Avrupa Adalet Divanı çektiği tüketici kredisini vadesinden önce geri ödediği için bankasından faiz kaybına karşılık fatura edilen ön ödeme cezasıyla mağdur olan üç tüketiciyi haklı buldu.
Avrupa'nın yüce yargı organı olan Avrupa Adalet Divanı bir süre önce tüketicileri sevindiren bir karar aldı.
Europäische Kommission gegen Bundesrepublik
Avrupa Adalet Divanı aldığı krediyi erken ödediği gerekçesiyle ön ödeme cezası uygulanan üç kişinin açtığı davayı karara bağladı.
Zu Recht erkannt und entschieden.
Çektikleri tüketici kredisini vadesinden önce geri ödediği için gelir kaybına uğrattığı bankasından faiz kaybına karşılık fatura edilen ön ödeme cezasıyla mağdur olan üç tüketicinin yaptığı başvuru sonrası Avrupa Adalet Divanı emsal niteliğinde bir karara imza attı. Yüksek Mahkeme kredinin erken geri ödenmesi durumunda tüketiciye yönelik tazminat zorunluluğu olamayacağına hükmetti. Böylece mağdurlar davayı taşıdıkları Avrupa Adalet Divanı'ndan emsal karar çıkaracak bir hukuk zaferi kazandılar. Söz konusu kararın ilk etapta Mart iki bin on altıdan sonra çekilen tüketici kredilerine ilişkin banka müşterilerinden tahsil edilen ön ödeme cezalarını kapsadığı kaydedilirken, konut alımı için çekilen kredilerin de karar kapsamına girdiği belirtildi. Almanya'da gerek konut gerekse tüketici kredisi alan birçok tüketici, çektikleri krediyi vadesinden önce ödedikleri için kendilerinden bankaları tarafından ön ödeme cezası tahsil ediliyor. Bankadan çektiğiniz konut veya tüketici kredisi belirli bir vade için taksitle geri ödeniyor. Çekilen kredinin vadesinden önce geri ödenmesi halinde krediyi veren finans kuruluşu bundan dolayı faiz kaybına ve dolayısıyla ekonomik zarara uğruyor. Bankalar bu zararı karşılamak için kredisini vadesinden önce kapatan tüketiciye ön ödeme cezası kesiyor.
Fransa'da hükümet hızlı internete sahip olmayan bazı küçük işletmeler ile ailelere yönelik yaptığı yardımı artırma kararı aldı. Fransız hükümeti internet hızı düşük olan bölgelerde daha hızlı internete kavuşabilmek için yaptığı yardımları iki katına çıkaracak. Hükümet ailelere altı yüz euroya kadar hızlı internet yardımı yapacak.
Fransa hükümeti internet hızı düşük olan bölgelerde daha hızlı internete kavuşabilmek için yaptığı yardımları iki katına çıkaracak. Daha önce yüz elli euro olan hızlı internet yardımları şimdi üç yüz euroya çıkacak. Nisan ayından itibaren ödenecek olan yeni yardımlar gelir ve bölge durumuna göre altı yüz euroya çıkarılacak. Hızlı internet altyapılarının bulunduğu merkezi ziyaret eden Başbakan Jean Castex, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, henüz fiberi olmayan Fransızlara çok yüksek hızlı internete ulaşmalarını garantilemek için mali yardımı ikiye katlıyoruz. Şartlara uygun kişiler gelir değerlendirmesinden sonra üç yüz veya altı yüz euroya kadar yardım alacak, dedi.
De l'Ariège.
Donc, un déplacement.
İnternet yardımlarıyla özellikle kırsal alandaki bazı küçük işletmelerle ailelerin hızlı internete erişmeleri planlanıyor. Fransa'da hızlı internete erişim yardımları iki bin on sekiz yılından beri yapılıyor.
Avrupa'da gençler hafta sonu camilere akın etti. Avrupa'nın farklı noktalarında gerçekleştirilen cemaatle sabah namazı etkinliğine binlerce genç katıldı. İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün de Fransa'nın Lyon şehrindeki sabah namazı buluşmasına katıldı.
Avrupa'da Müslüman gençler maneviyat dolu bir hafta sonunu geride bıraktı. Binlerce genç Avrupa'nın farklı noktalarında sabah namazlarında buluştular. Hollanda'da yaklaşık dört yüz genç, Schiedam kentinde Milli Görüş Teşkilatlarına bağlı Yıldız İslam Merkezi Camisi'nde sabah namazında buluştu. Milli Görüş Teşkilatlarına bağlı Hollanda İslam Federasyonu Gençlik Teşkilatı tarafından organize edilen Cemaatle Sabah Namazı etkinliğine ülkenin farklı kentlerinden yaklaşık dört yüz genç katıldı. Yıldız İslam Merkezi Camisi'ndeki etkinlikte Kur'an-ı Kerim okundu, namaz öncesi ve sonrası gençlere zemzem suyu, hurma, takke ve simit dağıtıldı. Fransa Milli Görüş İslam Konfederasyonu, Lyon ve Alp Bölge Gençlik Teşkilatları'nın düzenlediği sabah namazı buluşmalarına da yoğun katılım oldu. Lyon kentindeki Eyüp Sultan Camii'nde de gençler sabah namazında buluştu, on beş şubeden bin genç bir araya geldi. Meleklerin şahitliğinde Ecir Vakti, Fecir Vakti sloganıyla düzenlenen sabah namazı buluşmasına İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün de katıldı.
Renk verdi, tat verdi, göz verdi, kulak verdi, yürüme verdi, akletme verdi.
Gençlerle birlikte diğer cemaatin de katıldığı buluşma vesilesiyle İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı Genel Başkanı Ergün, sabahın erken vaktinde secdeye varmak ve Rabbine dua etmek için bir araya gelen gençleri tebrik etti. Alp bölgesindeki sabah namazı programına da gençler yoğun ilgi gösterdi. İslam Toplumu Milli Görüş Gençlik Başkanı Furkan Kahraman'ın da katıldığı sabah namazı buluşmasına yaklaşık iki yüz genç katıldı.
Bizim görmediklerimizi görüyor. İşitmediklerimizi.
Evet, bu güzel haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.